Politika yapabilmek için en lazım unsur kızarmayan bir yüzdür. Eğer dün ak dediğinize, bugün kara dediğinizi yüzünüze karşı ispatlamaları halinde yutkunup kızarıp bozarıyorsanız politika yapamazsınız. Sanki taşa söylemişler gibi hiç etkilenmeyip üstüne üstlük gülümseyebiliyorsanız, daha da ileri gidip ispatlayanı suçlayabiliyorsanız sizden iyi politikacı olacak demektir. Gençlerin politikacılardan soğumasının, hatta iğrenmesinin en büyük sebebi belki de bu kızarmayan yüz sahibi politikacılardır. Sosyal medya ağzına kadar malzemeyle dolu. Her siyasi figürün dün bugün arasında birbirine tam olarak zıt söz ve duruşu o kadar çok ki. Siyaset meydanında rakiplerin birbirlerine karşı en çok kullandıkları silh böylesi çelişkilerdir. Bu türlü suçlamaları halk da kolay anladığından rakiplerin çelişkilerini ileri sürerek iş görmek politikacılara çok cazip geliyor. Bunu sadece bir taraf yapmıyor elbette. Bütün partiler, parti içi klikler birbirlerine karşı en çok bu silahı kullanıyor. Rakibin dünü bugünü arasındaki tezatlar. Bu nasıl bir meydan ki dünden bugüne dümdüz yürüyen, konuşan, duruş belirleyen de neredeyse yok. Herkesin yamulduğu, yan çizdiği, tersine döndüğü bir yer var. Bu, politik arenada müthiş bir şahsiyet erozyonunun olduğunu gösterir aslında. Şahsiyetli insanın düz bir çizgisi olur. Hayatının en mühim hassasiyeti bu çizgisini muhafaza etmektir. Eğer bir insan durmadan yüz değiştiriyorsa şahsiyetsiz demektir. Hatta bu psikolojik bir hastalıktır. Çok yüzlü insanın ilk kaybedeceği değer de güvendir. Bir öyle bir öyle konuşan ve kendine ait bir duruşu olmayan insana kimse itimat etmez. Böyle insanların doldurduğu bir meydana da kimse güvenmez. Siyaset meydanında böyle tiplerin çokluğu siyasete güveni sıfırlıyor. İşte gençlerin politikaya karşı ilgisizliğinin ve nefretinin en büyük sebebi bu. Yüzü kızarmayan politikacılar. Z kuşağı diye birçok kusurlarını dile getiriyoruz. Ama haklı oldukları noktalar da var. Bu gençlerin artık sağ-sol diye kampları yok. Biraz sağa yakın genç ile biraz sola yakın genç bunu problem yapmadan arkadaş olabiliyorlar. Aralarında çok nadir rastlansa da namaz kılan bir genci solcu, bir genç fazla problem yapmıyor. Bunun tersi de VK. Muhabbetleri bundan etkilenmiyor. Belki bizim nesilden daha fazla birbirlerini dinleyebiliyorlar. Fikir geçişkenliği onlarda bu yüzden daha fazla olabilir. Bunlardan biri bugün bir solcuya, yarın bir sağcıya, bugün bir Kemaliste, yarın bir İslamcıya karşı çıkabilir. Veya bugün bir solcunun, yarın bir sağcının, başka bir gün bir Kemalistin, bir İslamcının fikrini destekliyor olabilir. Katı ideolojik kalıpları ve cendereleri yok. Bu yüzden kimseyi mutlu edemiyorlar. Herkes itirazsız kul istiyor. Bunlarda da o yok.
Bunların en çok istediği çelişkisizlik. Bir öyle bir böyle olandan nefret ediyorlar ve böylesi paylaşımlardan çok etkileniyorlar. Siyaset meydanında herkes rakibini dün bugün arasındaki çelişkileriyle vurmak istediğinden, sosyal medyada herkesin ipliği pazara çıkmış durumda. O zaman bu gençler hepsine birden sinir oluyor. Hepsinden yaka silkiyor. Belli siyasi yapılara angaje olmuşlar hariç. Bunların sayısı da çok az. Bir davası olup o DV için çıldıran genç yok denecek kadar az artık maalesef. En büyük sebebi de DV adamı iddialı siyasetçilerin güven vermemesi. Dün en büyük düşman gördüğü adamı, bugün dost gören birisine güvenmemek şaşılacak bir şey değildir. Dün mütevazi bir hayat yaşayan adamın, bugün herkese parmak ısırtacak lüks ve şatafat tutkunluğu, kibir heykeli tutumu karşısında herkesin içinde bir itiraz sesi yükselecektir. İki sözünden birisinin dürüstlük ve ahlak olduğu bir insanın ispatlanmış yolsuzluklarla anılmasını kimse normal gösteremez. Millilik yerlilik nutukları atan birisinin çocuklarını yurt dışında okutması her akıllı insanı irkiltir. Fakir hayatı yücelten hocanın lüks arabalarda, kuş sütü eksik sofralarda arzı endim etmesi herkesin içinde bir nefret duygusu uyandırır. Günümüzün teknolojik imkanları içinde bu çelişkilerin saklanabilmesi mümkün değildir. Ve bu çelişkiler en avam sayılan kişilerin bile kolaylıkla anlayabilecekleri türdendir. Halkın bu bilgilerle yönlenmesi de kaçınılmazdır. Başına gelecek bilanço için kimse kimseyi suçlamasın. Herkes kendi geleceğini kendisi hazırlıyor. Dün bugün arasındaki tezatlar gün gibi ortada dolaşırken, bu tezatların üstünü derin tahlillerle örtemezsiniz. Derin tahliller gerçekse bile örtemezsiniz. Çünkü halk genellikle bunları bilmez ve yönünü böyle tahlillerle belirlemez. Halk için kolay anlaşılırlık mühimdir ve politikacıların tezatları da en kolay anlaşılacak malzemelerdir. Artık konjoktüre göre bu silahı kim iyi kullanabilirse veya kim için daha kullanışlı ise o kazançlı çıkacaktır. Bu noktada basitlik giriftliği yener. Girift, ince ve karmaşık. Halkın işi de çok zor. Çünkü siyaset meydanında dün ak dediğine bugün kara demeyen, dün dost olduğuna bugün düşman olmayan parti ve kişi neredeyse yok. Bu vaziyette doğru yönü nasıl bulacak? Çelişkisi olmayan hemen hemen yok da siz hiç olmazsa çelişkisi yüzüne vurulunca yüzü kızarana değer veriniz. Şimdilik bundan fazlası lüks. Bir saniyesine bile hakim olamadığımız, hükmedemediğimiz bir hayat için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yok, diyen Muhsin Yazıcıoğlu'na rahmet olsun.